Merhaba arkadaşlar, kesinlikle biliyorsunuzdur 10 yıl sonra karavan veya karavandaki sıvılaştırılmış gaz sistemi bileşenlerini değiştirmeniz gerekiyor. Bir yandan bu gaz regülatörü ve bu da gaz hortumu. Ve güvenlik açısından önemli, bu tür bileşenlerde üretici değişikliği yapmak tercih edilen bir şey değil. Ancak bugün Truma DuoControl CS'yi GOK marka Caramatic Drive 2 ile değiştirme örneğiyle göstereceğiz ki böyle bir üretici değişikliği aslında oldukça kolay ve basit olabilir. Ve oldukça hızlı bir şekilde ilerliyor ve hatta çok büyük avantajları da var. GOK'un Caramatic Drive 2 gaz basınç düzenleme sistemi ve iki ayrı hortum hattından oluşan iki tüplü sistemi tamamen yeniliyoruz. Elbette bunu kendimiz yapmıyoruz, işin ehli kişilere bırakıyoruz ki her şey düzgün olsun. Ama bu konuda deneyimli bir uzmandan yardım aldık. Merhaba. Öncelikle sistemin ne şekilde söküleceğine bir göz atalım. Küçük bir bilgi daha vereyim, gaz filtrelerinin belirli bir değiştirme süresi yoktur. Ama elbette mantıklı olur, onları genellikle kirli mi, yağlanmış mı diye bir kontrol etmek gerekebilir. Bir göz atın. Bu noktada belki şu eklemeyi yapabilirim. Somunu ve kesme halkasını tekrar çıkarmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü bunları yeni sistemde de kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani bunlar değiştirilmek zorunda değil. Bu aşamada Truma DuoControl CS'ten GOK'un Caramatic Drive 2'sine geçiş yapmanın en büyük avantajını şimdi çok net bir şekilde görebilirsiniz. Gömme ölçüleri birebir aynı, yani gerçekten birebir bir değişim yapma imkanınız bulunuyor. Bu süreç oldukça hızlı ilerliyor ve tabii ki hem uzman atölye için hem de sizin adınıza ciddi oranda zaman ve para tasarrufu sağlıyor.
Caramatic Drive 2 zaten kuruldu. Şimdi montajcı dikkatle ve özenle hortum hattıyla ilgileniyor. Bu noktada şunu da belirtmek isteriz ki burada kurulmuş bir sistem yok. Ancak eğer bir kontrol cihazı ısıtıcısı, Eis-Ex veya uzaktan gösterge kuruluysa onları sorunsuz şekilde çalıştırmaya devam etmek kesinlikle mümkündür. GOK'un Caramatic Drive 2'sine geçtiğinizde ve işte karşınızda tamamen kurulmuş sistem Caramatic Drive 2 ve 2 gaz hortumuyla birlikte bu işlemin ne kadar hızlı, düzgün ve kolay bir şekilde gerçekleştiğini gözlemlediniz. Son olarak şunu vurgulamak istiyorum ki G607 gaz kontrolü kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir zorunluluktur. Şimdi teknisyenin bunu nasıl yaptığına tekrar kısaca bakacağız. Dikkatiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ya da abone bırakırsanız memnun oluruz. Tekrar görüşmek üzere.